Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocuğunuzun huzurlu ve güvenli şekilde büyümesi için yapılacak olan işlemi paylaşıyorum. Bu işlem çok olumlu, hayırlı ve günah olmayan bir işlemdir kesinlikle. Nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde evin içinde huzur ve sıkıntının, problemin kalktığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye yazın. Size yardımcı olun. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazmak. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskasını anlatacağım. Şirinlik muskası insanların sizi güzel görmesi, hayırlı görmesi, olumlu görmesi, girdiğiniz işte her yerde haklı bir şekilde görünmeniz için yapılacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı yapıp daha sonra üzerinizde saklayın ve 20 gün içinde hayatınızdaki şirinliklerin olumluluklarını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye yazın. O yaptığımız bakımda üzerinizdeki bütün muskaların, sorunların nereden geldiğini hepsini çözeceğiz kardeşlerim. Bekliyorum size. Ercüment Hocam Instagram kanalında.